Arkadaşlar merhaba. D G S ilk tercihlerinde istediği üniversiteleri kazanamayan öğrencilerimizi D G S'nin ek tercihlerinde nasıl durumlar bekliyor? Bugün bunun üzerine konuşuyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videoyu öğrencilerimizden sık gelen sorular başlığı altında düzenledik ve öğrencilerimiz en çok sordu ki hocam D G S ek tercihleri ne zaman başlayacak? D G S ek tercihlerinin başlayabilmesi için dün itibariyle sonuçlanan yerleştirme sonuçlarında üniversite kazanan öğrencilerimizin kayıtlarını tamamlaması gerekiyor arkadaşlar. Genelde öğrencilerimize kayıt için bir haftalık bir süre veriliyor. Bu süre zarfında öğrencilerimizin bazıları üniversitelere kayıt yapıyor, bazıları da ben burada okumayacağım diyerek kayıt yapmıyor. Bu da D G S'de ek tercihte karşımıza gelecek kontenjanları belirleyeceği için bu kayıt işlemleri tamamlamadan D G S ek tercihleri başlamayacak. Buradaki süre zarfı da genellikle işte bir hafta bu kayıt işlemi sürüyor. Bu kayıt işlemi tamamlandıktan sonra geçen on beş ila yirmi gün arasında da D G S ek tercihleri başlıyor. Yani önünüzde biraz daha sabırla beklemeniz gereken bir süre bulunuyor sevgili arkadaşlar. D G S ek tercihlerinin kontenjan durumu da bizlere çok fazla soruldu arkadaşlar. Dedi ki öğrencilerimiz, hocam bizim tercih edeceğimiz bölümlerde kaç tane kontenjan kalacak diye soruluyor. Arkadaşlar D G S ek tercih kontenjanları iki şekilde karşımıza geliyor. Birinci durum, İlk tercihte üniversiteyi kazanmasına rağmen kayıt yaptırmayan öğrencilerden boş kalan yerler. İkinci olarak ilk tercihlerde hiç tercih edilmeyen bölümlerden boş kalan yerler D G S ek tercihlerinde öğrencilerimizin tercih edebileceği kontenjanları oluşturuyor. Bu kontenjanlar da her yıl değişiklik gösteriyor. Mesela işte iki bin yirmi yılında mimarlıkta elli kişilik boş yer kalabilir. iki bin yirmi birde otuz tane kalmıştır. iki bin yirmi ikide yüz tane kalabilir. Bu sürpriz. Hani burada şu kadar bir kontenjan kalır demek doğru olmayacaktır. Ama yeteri kadar kontenjan kalıyor. Yani sizleri tercih yapmaya itecek kadar kontenjan kalabildiğini söyleyebilir. D G S ek tercihlerinde puanlar ve sıralamalar nasıl değişir? D G S ek tercih yapmaya değer mi? Hocam önümüzde beklememiz gereken aşağı yukarı bir ay daha zaman var. Tercih sürecini bekleyelim mi yoksa ben bu sınava tekrar gireceğim, şimdiden hazırlanmaya başlayayım mı diye sorular geliyor. Sevgili arkadaşlar, D G S ek tercihlerinde şöyle bir olay var. D G S ek tercihlerinde puanlar, sıralamalar değişebiliyor. Y K S'de biliyorsunuz belirli bölümlerde mesela tercih barajı var. Yani mesela bölüm ilk tercihlerde yüz elli binde kapattı ya. Ek tercihte yüz elli bin birinci kişinin girebildiği bir durum ortaya çıkmıyor. Yani sıralamalar Y K S ek tercihlerinde geriye gelmiyor. Ama D G S'de sıralamalar geriye gelebiliyor sevgili arkadaşlar. Burada öyle bir problemimiz yok. İlk tercihlerde bölüm on beş binde kapattığını düşün. Sen yirmi bin sıralamadasın. yirmi bin sıralamayla eğer senin tercih edebileceğin uygun boş bir kontenjan varsa tercih işlemi gerçekleştirebiliyorsun. Buraları kazanma ya da yerleşme imkanın var diyebiliyoruz. Yine her yıl anlattığımız bir örnek var arkadaşlar. Bundan iki yıl önce gerçekleşti. Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi Türkiye'de en iyi alım yapan hukuk fakültesi olarak karşımıza geliyor. D G S'de de genelde Türkiye'de ilk on sıralamada, on beş sıralamada öğrencilerin yerleştiği bir bölüm oluyor. O yıl şöyle bir durum karşımıza çıktı.
İlk tercihlerde Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan öğrenci gidip buraya kayıt yaptırmadı. Ek tercihlerde de burada boş bir kontenjan ortaya çıktı. Normalde Türkiye onuncusunun on beşincisinin yerleşeceği yere D G S ek tercihlerde üç yüz ila üç yüz elli sıralama arasında bir öğrencimiz yerleşti. Yani D G S'de bu denli şanslı durumlar ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden D G S ek tercih sürecini muhakkak kullanmanızı, bu imkandan yararlanmanızı öğrencilerimize her sene tavsiye ediyoruz. Bir de öğrencilerimiz şunu sormuş. Hocam geçmiş yıllara baktığımızda belirli yerlerde sıralamalar ileriye gitmiş. Yani ilk tercihte bölüm mesela otuz binde kapatmış. Ek tercihte yirmi binde kapatmış. Bu iş nasıl oluyor? Bu iş şu şekilde oluyor arkadaşlar. İlk tercihte ne oranda doğru tercih yapılırsa ek tercihte sıralamalar geriler. Yani öğrenci ilk tercihte mesela kendi sınırlarını zorlamıştır. Gidebileceği üniversitelerin tamamını tercih listesine yazmıştır. Böyle bir tablo genel anlamda karşımıza çıkıyorsa sıralamalar gerileyecektir bu yıl. Yani ilk tercihte otuz binde kapatan bölüm ek tercihte kırk bine de kırk beş bine de çekebilir. Ama öğrenci ilk tercihlerini yaparken yanlış listeler düzenlemiştir. Yanlış gruplardan, yerlerden destek almıştır. Bu noktada da yanlış bir tercih listesiyle üniversiteye yerleşememiştir sıralaması uygun olmasına rağmen. Ek tercihlerde kalan kontenjanlara tercih yaparak sıralaması daha iyi olduğu için bu öğrenci ek tercihlerde yerleşmiş olur. Bu durumda da sıralamalar gerilemez, ileriye doğru gelir. Yani şunu bileceksiniz, D G S ek tercihlerinde sıralama ilerler mi geriler mi? İlk tercihlerde ne oranda doğru tercihler yapıldıysa sıralamalar daha geriye doğru gelecektir. Tercih listelerini oluştururken tercihlerini yanlış yapan kitle çoğunluktaysa bu durumda da sıralamalar ileriye doğru gelecektir. Umarım hepiniz bu yıl doğru tercih yapan kişi grubuyla karşılaşırsınız da sıralamaların geriye geldiği bir tabloyla karşılaşırsınız sevgili arkadaşlar. D G S ek tercihleriyle alakalı merak ettiğiniz sorular varsa yorum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Arkadaşlar tercih danışmanlığımız da yine D G S ek tercihlerinde devam edecek. Muhtemelen iki yüz üç yüz arasında bir kontenjan açılacaktır. Açık konuşayım sevgili arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa tercih danışmanlığı imkanlarından yararlanın. Çünkü çok fazla sayıda öğrencimizin hayallerinde yardımcı oluyoruz. D G S ek tercihleri başladığı gün yine burada sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.